Merhaba sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu, herkes Chery'sinin kıymetini bilsin. yüzde kırk vergi zamı geldi. Yani büyük ihtimalle fiyatları yansıyacak. Çin araçlarının Chery bayileri tıklım tıklım dolu. Herkes Chery alma derdinde. Şu bayramdan sonra büyük ihtimalle fiyat artışı olabilir. Yani varsa niyeti olan biraz bir an önce elini çabuk tutsun. Fiyatlar çok uygun şu anda. Kampanyalarda yapılmıştı zaten. Yani bir ay içinde araç kalmayabilir. Yani demem o ki önümüzde bayram var. Yolculuk yapacak olanlar dikkatli olsun. Allah muhafaza, elindeki değerli araca zarar gelmesin. Artık Chery almak da sıkıntılı olabilir. Yani fiyatlar bayağı bir yükselebilir. O yüzden Chery'ler kıymete binecek diye düşünüyorum, biner.
Ama bunları buraya, bu konunun buraya gelmesinin sebebi de yine özelliği olmayan Avrupalı araçlar, hala manuel araçlar otomatiklerden daha da kıymete bindiriliyor. Ne oldu? Full paketler gelince Çinliler bize kampanyalar falan e bedava kaldı tabii diğerlerine göre. Talep bu yöne kayınca baktılar ki Çinlilerle baş edilemiyor. Hemen yüzde kırk vergi zammı. Yapıştır. Yani iki sene kullanırım bu aracı diyordum. Tam da dediğim gibi oluyor. Bu aracın üstüne böyle uygun, böyle güzel araç gelebileceğini sanmıyorum. Elimizdekiler kıymetli oldu şimdi.
Arkadaşlar her zaman söylüyorum, yine söylüyorum. Servise gittiğimde çok kötü vurmuş araçlar gördüm. Bu araçlar çok seri, torkundan dolayı patinajsız kalkmıyor. Lastikler de o kadar çok iyi değil. Yani yavaş gidin derim. Mesafeyi koruyun derim. Sonra üzülürsünüz. Ha, kaza bu, yapacak bir şey yok da yine de bir tık daha dikkatli gidin. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum. Güzel günlerde kullanın araçlarınızı. Allah'a emanet olun. Kanalımız gayet güzel gidiyor. Beğenip yorum yapıp abone olursanız sevinirim. Eyvallah.